Bayanlar ve baylar, AlphaDel Gaming T V ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz sevgili dostlar. Kingdom Come Deliverance otuz birinci bölümle karşınızdayız. Rattay turnuvasına katılacağız. Ben şimdi inventory'yi falan düzenledim. Üzerimdeki zırhları biraz daha ağır olanlarıyla değiştirdim. Rattay turnuvasına katılalım bakalım. İlk önce Peşek'ten görev alalım, bahis yatıralım. Ondan sonra turnuvaya katılalım. Umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. İyi seyirler, iyi eğlenceler dostlar. Değirmenci Peşek burada. Turnuvaya, heh, turnuvaya bahis oynayacağım.
About betting. I'm glad.
Valla elli roşen oynarım.
A nice little wager.
Kazanacağım kesin olmadığı için biraz da üzerimde bozulmuş yiyecekler varmış. Onları da salladım abi.
Yeah.
Hadi bakalım. Bu turnuvaya kaçan zi. Çekilin yoldan siviller. Turnuva öncesi hemen bir save alacağım. Eğer çok fazla ilerleyemeden tokatlanırsam oradan yükleyeceğim ama sanmıyorum bunu yapacağımızı. Yani çok kötü dövüşeceğimi sanmıyorum. Bakacuk görecuk. Evet sevgili atım. Seni park ediyorum ve beni de turnuvaya lan. Save almayacağım ya. Tencereden yesem ne olur? Besin seksen dört. Oo, oyda. Yüzde, yüzde yüz dokuz oldu iyi mi? Bir tane şöyle save alalım. Oh.
God bless you.
I'd like to enroll in the big tournament.
Turnuvaya kaydolmak istiyorum.
Come tomorrow morning to the upper castle courtyard and I'll gladly sign you up. I'm certainly not... And don't forget to bring three...
Niye?
God be with you.
Yarın sabah mı? Allah Allah, enteresan. Peki ben de o sıra gider haydut kovalarım abi. Bir dakika, şu lavuk kim lan? Bunun zırhı ne kadar güzel lan. Kara Peter mı? Allah Allah. Allah Allah. Kimsin lan sen? Enteresan. Oldukça enterese.
Um, silahçı uğrayıp kalkanı alabilir miyim acaba ya? Ha, şimdi bahis yatırdığım için diyorsun. Okey. Böyle bir şey yapacağım.
Yeah.
Peki silahçıya bir uğrayıp kalkan fiyatı uygunsa. Aa yo. Bir dakika, aklıma geldi. Kalkanı çalacağım abi. Buradaki cephanelikler çalacağım, aklıma geldi. Kilisin yanından gireceğiz. Oho aman tanrım. Atışı yüklemiş ki ata bilemezsin diyor. Ulan ne çaldık ya. Bunlar ne ara yenilediler tekrar. Dikenli sopa. Alıcı baltası, gürbüz, iğne, sabalı kılıcı. Bunları at. Atın havasını taşıyamaz mı? Eyvah. Eyvah. Böyle bir şey yapacağım. iki yüz yetmiş. Eyvah eyvah. Orada Leipa Lordları kalkan diyor ya. Şunlardan bir tanesini şöyle giysem sırtıma. Hani ben de, ben de askerim hesabı. Merhabalar komutanım. Nasıl bıçaklarım seni sırtından. <laughs> Bu kim lan? Beran mı şu? Beran. Berengar. Rençber mi? Allah Allah, sen kimsin lan?
I'm honored that a knight such as you takes an interest in me.
Şimdi böyle güzel giyimli olduğum için insanlar bana saygı duyuyorlar. Lan ne şekilcisiniz ya. Ne şekilcisiniz şerefsizler. Ben şu malzemeleri bir satayım geleyim. Evet geldim. Bütün malları sattık. Üzerimde fazla olan şeyleri de attım. Mantarlara bak. <laughs> Bozulmuş mantarlar. Bunları da salladım. Şimdi şuraya doğru yola çıkalım. Çıkmadan önce şuraya bir fast travel. Oradan öyle kaçacağız.
Yeah.
Kampın bir içinden geçelim ya. Bir aksiyonu özledik abi. Dövüşmeyi özledik. Dayak yemeyi özledik. <laughs> Aa ne güzel lan burası. Havuza gel. Bir gölet. Kimin lan burası? Bir dakika, burada bir şeyler oluyor. Burası kimin abi? Bu ne lan? Balık mı lan bunlar? Vallahi balık. Ne ayaksınız siz lo? Balık tuzağı kurmuşsun, tamam. İki tane alabalık yakalamışsın, tamam. Mini bir balık çiftliği burası, nedir? Biraz koşarak ilerleyelim şöyle ya. Açlık var ya üzerimde. Fazla yedim yani. Açlık dediğim tokluk var ya üzerimde. Biraz şöyle koşarak ilerleyelim ki şey gelişsin, çeviklik gelişsin. Oh shit, geldim mi lan? Uzak muzak değildim lan bu. Şurada galiba kampları şurası abi, gördüm sanırım, evet. Peki şöyle koşalım. Biraz uzaklaşalım. Kaç kişi olduklarını bilmediğimiz için uzaktan keşif yapa yapa ilerleyelim. Bir kişi ayakta görüyorum ileride. Alright lad. İki kişi oturuyor, üç kişi oturuyor. Üç kişi mi lan? Yok, iki kişi.
Hmm, dört kişi var abi kapana. Gel. Ay, oy. Tamam gel. Gel bakalım. Seni şapşal. Arkadaşlarından ayrı takılmayı tercih ediyorsun ha. Gel bakalım. Sen de öyle tercih ediyorsan sen bilirsin. Ha, arkamdan dolanmış bu da. Push. Yok öyle. Geber.
I'm going to enjoy.
<laughs> Canınızı okurum işte. Var mı daha gelen? Lavuklar sizi. Yağmalayalım bakalım. Haydut kulağı. Şu çiçeği özü. Şu broşenleri bir alalım. O minyon kadehi. Hepsini almayacağım bu arada. Gereksiz yük yapmak istemiyorum. Daha iyi avcı oku. Tamam. Sen de. Öldün değil mi? Ölmeyen sandığımdan kolay hallettim. Waffen Rock. Delici ok. Alırız bir tane. Bir tanesini saplamışım herhalde nasıl olduysa. Alright. Dış nasıl kan oldu? Güzel. Kombatta fena değiliz. dört kişiyi alabildik şu anda. Bunlar tabii çok gelişmiş dövüşçüler değildi. Çıplak. İki tanesi zaten çıplaktı. O yüzden şu anda bizim gerçek gücümüzü temsil etmez. Bakacuk görecuk.
Gümüş yüzük. Yok mu satabileceğim bir şey? At şunu. Bu da ata taşı. Tamam. Oo, bir kişi daha var. Bir kişi daha mevcut kampta. Kampta.
Well, now. <laughs> Is that the best you can do? Is that all you've got?
<laughs> Ağzına vurdum okla. Şerefsiz. Ulan. Herifin dibinde nasıl kalıyorum ya?
Oh, oh dear God.
Köpek. Köpek. Saplayıveririm böyle oku. Öyle geberi verirsin, hadi bakayım. Tamam. Okları alalım abi. Kırık ok. Herifin yemeği yarım kalmış. Sandıkta ne var? Çok mu zor? Nasıl yani lan? Anahtar yok mu hiçbirinde? Oğlum o kadar, o kadar adam öldürdük. Yürü. Yürü bakayım yallah. Dedi çok şaşırmış durumdayım ama ya. Nasıl ee, anahtar olmaz? O ne lan? Neymiş lan bunlar? Peki. Burada sanki çeşitli mantarlar var. Buralara bir dolaşalım mı gelmişken? Şuralara bir bakalım mı? Mağara mı? Mağara ne ayak moruk? Oğlum nereye gidiyor lan bu? Aa, mağara mantarı diyor.
Aa sandık. Aa. Ana beş dakika sonra canı tamamlıyorlar ve mahmurluğun geçer diyor. Ana şey buldum lan, hazine buldum. Vallahi hazine buldum ha. Hazinecik bulduk. Mağara mantarını alayım bakayım, ne işime yarayacak bilmiyorum ama. Ha çok iyiymiş. Mağara mantarı bozulan bir şey mi moruk? Morukcuğum. Değil gibi duruyor. Ata taşı bakayım ha. Ee. Ağır olan ve üzerimde taşımamam gereken ne var abi? Leipel Lordları kalkanı. Sen niye üzerimde değilsin? Komünyon kadehi. Ay Allah, şu sandığı açamıyor olmam beni çok üzdü şu anda ya. Yani bu kadar adam öldürdük. Bir tanesinin anahtar çıkmadı mı yani? Bayağı üzdü hakikaten. Geri dönüp şeye bakmak istiyorum sadece. Öldürdüğümüz arkadaşların üzerinde anahtar var mıydı? Hızlıca bir tekrar bakacağım. Gözümden mi kaçtı acaba? Cesetler kaybolmadıysa. Yok vallahi. Anahtar falan falan. Anlamsız olmuş bu. Bayağı anlamsız. Yani birinden bir tanesinden anahtar düşmesi lazım ki en azından sandığı o şekilde açabilmem lazım. Neyse. Bu ne lan? Nasıl bir ağaç böyle bu? Nasıl devrilmiş burada? Allah Allah. Şu kampı yok ettiğimi gidip Bernard'a hemen raporlayayım. Niye gidemiyorum? Yürüsene oğlum. Ha? Yüzbaşım Bernard'ım. Bekle. Hı.
I've taken care of the camp.
Where's the proof?
Here it is.
Good work. I've had another report. Some folk were ambushed to the west of Rattay, on the hill across the river from the gallows. It'd be worthwhile to check it out.
Kamp öldürme görevleri. Bayılırım.
All right, I'll take a look around.
Sende başka bir şey daha var sanki. Ganimetleri teslim etme.
I have some, uh, trophies.
Let's see. Bastards deserved it.
Hmm, haydutlar için şey verdi. Peki. Eyvallah yüzbaşım. Yeni görev yerime uça uça kaçacağım. Aha. Buradan karşıya geçebilir miyim? Buraya doğru akalım. Aktıktan sonra oraya doğru bir koşalım bakalım. <laughs> Oğlum bu at her seferinde beni korkutuyor ha. Sevgili atçığım. Tamamdır. Yardımcı ninni. Hadi bir tanesini envantere taşı, bir tanesi üzerimde bulunsun. Bu Beran'ın kupasını şeyden satmadım bu arada. Beran diye bir karakter var. Acaba ona mı vermem gerekiyor hesabı?
Yeah.
Eğer ona vermem lazımsa boşu boşuna satmayalım yani. Diye satmadım. İkinci kampın icabına bakalım. İnsanları rahatsız edip korkutmasın şerefsizler. Canlarına bir okuyalım. Canlarına bir okuyan zi. Bu ne lan burada? Oo, burada bir kamp var. Ama haydut kampı değil. Balta var. Simge çıktı daha demin. Allah Allah, bir simge çıktı gibi oldu. Aa, sandığa gel lan. Lan sandık var. Ha, uyuya kaydet çıkmış. Okey. Peki, yazdım aklıma. Bu ilginç bölgeye sonra bakacağım. Lockpick açma skillim düzeldiğinde. Hoppa, sen kimsin moruk? Sen ne ayaksın burada?
God be with you.
Have you heard anything about the Cumans in Sigismund's army?
Don't talk to me about that fucking rabble. A soldier was saying in the alehouse them barbarians impale people on spikes. Goodbye.
Sohbet için teşekkürler değerli dostum. Buradan bir, şuraya biraz açayım ki
Yeah.
bulutlar kalksın, nereden nereye geçiyoruz bir görelim.
Yeah.
Aha, kuş yuvası değil mi lan o? Vallahi kuş yuvası.
Bakayım abi. Maymuncuk düştü. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Yeah. Yeah.
Ne oluyor orada? Oo, çatışmaya denk geldim. Haydut bunlar, tiplerinden belli. Gel.
What have we got here? Entertainment? Great. Quitting?
Böyle yersin ağzını oku. Böyle yersiniz. Şerefsiz. Var mı lan öyle ha? Yersin ağzını oku. Diğer arkadaşların kaçtı.
Oh, Christ.
Yeah.
Başka bir respawn oldular mı yoksa burada bir yerde duruyorlar mı? Aha, şurada bir tanesi duruyor.
Yeah.
Vuracağım seni. Atın tepesindeyken vuracağım. Bir de vurabilsem. Gel buraya. Gel buraya gel. Çakal. Şöyle sırtından yersin oku. Geber. Bakayım üzerinde ne varmış. Gümüş bilmem ne. Şu okları alırım abi. Gel. Gel oğlum gel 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 gel. Yol üzerinde olaya müdahale ettik. Hemen şuraya geri dönelim ve yerdeki cesetlere bakalım. Bir kişi kaçtı ama olsun. O da kan kaybından bir yerde geberir. Zaten geberenler de haydutmuş. Haydutlar birbirlerine saldırmışlar.
Oo, küman diyor lan. Vay. Oo, bunlar bir tanesi kümanmış. Küman. Küman koşumu. Vay be. Adamları keşke öldürmeseydim anasını satayım. Bileydim. Küman öldürdüklerini bilseydim dokunmazdım. <laughs> Bir yerde, bir yerde halk kahramanı sayılırlar. Nerede koydum ben bir tanesini kafasına, burada bir yerde koydum. Atın tepesindeyken daha rahat bakarım diye düşünüyorum. O ceset kayıp mı oldu ya? Allah Allah. Burada birinin bir kafasına sıkmıştım. Fazla mı geri kaçtım acaba? Vallahi bulamadım. Peki. Önemli değil.
Yeah.
Önemli değil abi. Alright. No problema.
Yeah.
Nerede lan bunların kampları? Ben neredeyim? Bence şu yolu takip edelim. Şuraları açalım. Yardır.
Yeah.
otuz dakika olmuş. Bence videoyu sonlandıralım o sırada sevgili dostlar. Umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkmıştır. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
If I want to leave the province, I'll have to get permission from Sir Radzig.
TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. Sonraki bölümde devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Bay bay.